Şimdi mutfağa gidelim. Yemek yapalım. Şerife, yemek yap dedim sana. Hemen. Hüsnü, çiçekler sulanmamış. Ne biçim çalışıyorsunuz siz? Şu Elif'i de kaldırın şuradan. Gözüm görmesin. Alın şu kızı şuradan, alın. Alın şu küçük canavarı. Ayşe, ortalığı temizledin mi? Ne biçim temizlemişsin?
Halacığım. Bu da nereden çıktı? Bakayım. Tuğçe'cim ne oluyor sana? Çekil bakayım.
Bunu bana annem aldı bir kere.
Allah Allah. Ne zaman aldı? Ben hiç görmemiştim bunu.
Aldı işte.
E tamam, niye saklıyorsun ki?
Saklamıyorum.
Sende bir şey var ama halana söylemiyorsun. Gizliyorsun.
Ya üf, ben hiçbir şey gizlemiyorum. Ya of ya, bu da çok büyük ya. Hiçbir yere sığdıramam ben bunu.
Tuğçe? O elindeki ne?
Aa!
Tuğçe! Kızım, İyi misin?
Ah, ayağım!
Ne oldu?
Merdivenden düştü.
Ah, ayağım!
Ayağın mı acıyor?
Oynatabiliyor musun Tuğçe?
Hayır, oynatamıyorum. Çok acıyor.
Ah be kızım, ah be kızım.
Abi yukarı odasına çıkaralım.
Tamam. Geçecek kızım. Bir şey yok.
Gonca buz getir.
Ah, baba yavaş. Çok acıyor.
Halacığım iyi misin?
Çok canım yanıyor.
Ah kızım, ah kızım. Neden dikkat etmiyorsun?
Ne oluyor? Ne bu gürültü?
Tuğçe merdivenlerden düştü anne.
Eyvah! Nasıl oldu?
Merdivenden inerken dengesini kaybetti. Gonca, buz nerede kaldı? Çabuk ol. Getirdim, getirdim.
Ah! Ah!
Tamam ağlama kızım. Geçecek.
Sen bırak, ben yaparım.
Kırık çıkık falan olmasın Kenan.
Kırık olduğunu sanmıyorum anne. Yoksa yerinde duramazdı.
Anne, çok acıyor.
Ah canım benim ya.
Ah kızım, ah kızım. Tam dışarı çıkacakken olacak iş mi senin yaptığın?
Dert ettiğin şey bu mu? Çocuk merdivenlerden düşmüş, sen ne söylüyorsun?
Of tamam Kenan, bir şey demedim.
Ya anne bastırma, acıyor.
Bastırmıyorum kızım.
Hayır, sen acıtıyorsun işte. Babam yapsın.
İyi tamam. Al Kenan sen yap.
Babacığım çok acıyor.
Bakayım kızım, burası mı?
Halacığım dayan biraz. Kıyamam ben sana.
Ah, yeter, koymayın artık.
Allah kahretsin, geç kaldım.
Hayırdır Arzu?
Yok bir şey anneciğim.
Bir yere yetişecekmiş gibi bir halin var.
Yok, yok anneciğim.
Kenan, canı çok yanıyor çocuğun. Kırık değilse çıkık da olabilir. Allah muhafaza.
Hastaneye mi götürsek?
Yok canım, hastaneye falan gerek yok. Abartmayın.
Tedbir amaçlı bir götürseniz iyi olur bence de.
Ay, canım çocuk bu. Düşer de kalkar da. Biz küçükken az mı düştük?
Ne alakası var Arzu? Görmüyor musun? Canı acıyor.
Ben gördüm nasıl düştüğünü. Ayrıca kızımı gayet iyi tanıyorum. Biraz fazla ilgi çekmek için abartıyor işte. Bakın ağlaması bağırması da kesildi. Bir merhem süreriz olur biter. O da da olacaktı. Ben bir bakayım.